Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bir haftalık, yaklaşık bir buçuk haftalık aradan sonra Kosova'dan döndüm. Bir Katina desteli ilişki açılımı yapalım istedim. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım gerçekten keyif alabileceğiniz bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen bir başkası için hayatınızı mahvetmeyin. Hayatın merkezinde siz olun ve hiçbir anı kaçırmayın. Ben bunu çok istiyorum. Kendi değerinizin farkına varmanızı çok istiyorum. Bütün çabam bu yönde. Umarım sizler de bunun farkındasınızdır. Umarım sizler de kendi değerinizi artık bilmeye başlamışsınızdır. Umarım artık o hayatın merkezinde siz olmaya başlamışsınızdır ve hayatı ıskalamıyorsunuzdur. Her anınızın tadını da doya doya çıkartıyorsunuzdur. Şimdi kimlere uyar uymaz bilmiyorum. Ama önemli değil. Yine söylüyorum, değerli olan sizsiniz diye bunu aklınızdan çıkarmanızı da hiç istemiyorum. Bakalım, önce bir katinadan ipucumuzu alalım. Sonra ardından da aklımızdaki kişinin enerjilerine yoğunlaşarak devam edelim. Birinci kartımız ilişkinin durumu hakkında, şu anki an hakkında bize ipucu verecek olan ilk kartımız. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız da ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlayalım. Söylenmemiş sözler, anlatılmamış durumlar söz konusu ve bunlar gündemde olacak. Her iki tarafın da birbiri hakkında bilmediği, gizlediği bazı durumlar var. Bunlar konuşulacak gibi geliyor bana. Gelelim eril tarafa.
Eril enerjiye baktığım zaman bir ayrılık söz konusu. Psikolojik olarak kendisini yarım hissediyor, çökmüş hissediyor. Artık o eski enerjisi, eski heyecanı, eski çapkınlığı ve şüpheleri ortadan kalkmış ve dişile doğru gelme isteğinin fazla olduğunu görüyorum. Peki gelelim dişile. Dişile baktığım zaman henüz yolları birleşmemiş. Hem çok merak ediyor hem de sanki umrunda değilmiş gibi davranıyor. Bilmediği şeyler var, o bilmediklerini öğrenmek istiyor. Ama güzel olan bir tarafı var, artık bağımlılık çalıştırmıyor. O bağımlılıktan kurtulmuş durumda. Tutkusu biraz daha ön plana gelecek. Ama öncelikle Eril'in ne istediğini bilmesi lazım. Gerçekten de dişilin ona gelmesini çok istiyor ama yaşadığı bazı özel durumlar var, ailevi durumlar var. Akışa bırakmış durumda, kendisini gerçekten iyi hissetmek istiyor. Peki sonuç kartımız ne diyecek? Sonuç kartımız ağaç kartı, iyileşme kartı, köklenme kartı. Bu ilişki köklenerek daha da büyümeye yoluna gidiyor. Sırlar ortaya çıkacak, karşılıklı konuşmalar, samimi düşünceler, samimi duygular anlatılacak ve ilişki daha da güçlenecek, daha da iyileşecek. Peki bakalım aklımızdaki insan ne durumda? Öncelikle aklımızdaki insanın bize doğru genel modu ne, ona bakalım.
Aklınızdaki insan özgürleşmek istiyor. Korkularından arınmak, serbest bırakmak, şüphelerinden kurtulmak istiyor. Ben özellikle Eylül ayında daha çok bir teslimiyet yaşayacağını, daha çok size doğru, daha doğrusu e, güvensizlikten arınacağını düşünüyorum. Size doğru güvensizliği yok, kendisine doğru bir güvensizliği var. Ama bundan arınacak ve ben Eylül ayında bundan tamamen arınacağını ve size doğru bir teslimiyet geliştireceğini düşünüyorum. Daha çok şu an işine odaklı, kendisini yükseltmeye odaklı, kariyerine odaklı bir enerjisi var, bir modu var. Daha çok kendisine yönelmiş durumda. Peki düşünce olarak nerede? Zihninde neler olup bitiyor? Yine korkularından özgürleşme var ama düşüncelerinde henüz daha tam oturmamış. Siz şu an onun düşüncelerinde yer almıyorsunuz. Onun düşüncelerinde de yer alan bir kariyer var. Özgür iradeyle yolunu bulma isteği var. Özgürlüğüne düşkün bir insan. Kendi kararlarını kendisi vermek istiyor. Herhangi bir şeyden etkilenerek adım atmak istemiyor. Devam ediyorum.
Aklınızdaki insanın düşüncelerinde siz çok güçlüsünüz, çok kararlısınız, keskin kararları olan, dönüşüme açık, özgüveni yüksek bir insansınız. Biraz da böyle hani oturmuş bekliyorsunuz. Evet, bu da onun farkında ve sizi gerçekten merak ediyor. Bir karar vermesi gerekecek. Kalbinde neler olup bitiyor? Ne hissediyor? Gerçekten seviyor mu? Kalbinde savaş halinde. Sizinle dengede olduğunu hissediyor. Size doğru gelme arzusu var. Kendisini aşka açmak istiyor. Ama buna içinde bulunduğu koşullar çok da müsaade etmiyor. Size karşı kendini tam da ifade edemiyor. Hislerini tam da açamıyor. Devam ediyorum. Size duygularını sunmak istediğini görüyorum ben. Gerçekten duygularını anlatmak istediğini. Çünkü siz onu besleyen, büyüten, ona destek olan bolluk ve bereket tanrıçası gibisiniz. Sizinle dengeye geliyor. Sadece o kadar yorgun, sorumlulukla, sorumluluk almaktan o kadar çok bıkmış ki artık özgürleşmek istiyor. Duygularını ifade etmek isterken nasıl ifade etmesi gerektiğini düşünüyor.
Orada biraz daha mantık çalıştırıyor duygu yerine. Ama seviyor mu sorusuna geldiğimiz zaman aile kurmak isteyecek kadar seviyor diyebiliriz. Gölgelerine bakalım. Nerelerde yanlışlar yapıyor? Güçlü görünmek isterken sizi çok fazla kırdığının farkında bile değil. Sürekli bahaneleri var ve sürekli kendisini gizliyor, saklıyor. Katina'da çıkan o kitap kartı da artık o gizlenenlerin, saklananların ortaya çıkacağını vurgulamıştı bize ilk başta. Peki, olası geleceğe geçmeden bir devam edelim. Sabrediyor, merak ediyor, sizi gerçekten çok merak ediyor. Sizi kırdığı için biraz da acı çekiyor aslına bakarsanız. Aşık mı? Gerçekten aşık. Ama bu aşk da ona acı veriyor diyebiliriz. Ama yaşadığı duygu gerçek bir aşk duygusu. Devam ediyoruz. Aşk, aşk.
Yine o dengeyi kurmak istediğini görüyorum. Ailevi mevzular yüzünden aslında bir çok kez hayal kırıklığına uğramış bir insan ve nereye gideceğini bilemeyen bir insan. İçinde taşıdığı gerçek aşk duygusunu size yansıtmakta çok yetersiz kalıyor. Yansıtmak istem- istememesinden değil. Kendisini bu konuda aciz hissediyor. Peki olası geleceğe geçelim. Olası gelecekte bir araya gelme potansiyeli var mı?
Şimdi kartlara baktığım zaman duygusal bir yoksunluk var. Gerçekten de aklınızdaki kişi acı çekiyor. Sizinle bir olmak istiyor. Size gerçekten gelme isteği var. Siz onu besleyen, ehlileştiren, ona güç veren tarafsınız. Kendi gücünüzle ona güç veren tarafsınız. Kendisini sizinle özel ve değerli hisseden bir taraf. Ama şu an her iki tarafın da bir bitiş noktasında olduğunu görüyorum ve bu da her iki tarafa da acı veriyor. Her iki tarafın da özgürleşmesi gerekiyor. Sizin de özgürleşmeniz gerekiyor. Kendinizden özgürleşmeniz gerekiyor. Bağımlılık çalıştırmadan sadece akışta kalarak özgürleşmeniz gerekiyor. Kendinizi sıkıştırmayın sakın bir yerde. Aklınızdaki insanın da bir şeyleri noktalandırması, sonlandırması gerekiyor ve bunun için de atılımlar gerçekleşecek ve bir fırsat doğacak. Aradaki aşk gerçek bir aşk ve ben yine söylüyorum, Başak döneminde bir araya gelme potansiyeli çok yüksek ve bu dönemde de gerçekler ortaya dökülecek, gerçekler anlaşılacak ve siz konuşacaksınız. Aklınızdaki insanın gerçekten sizin için hisleri neler, sizden neler saklıyor kendisinden duyacaksınız. Peki bu aşkın mesajları ne olabilir?
Bu ayrılık gerekli bir ayrılık. Aklınızdaki insanın maske taktığını görmeniz için gerekli bir ayrılık yaşıyorsunuz. İlahi zaman sizi koruyor aslına bakarsanız. Burada da aşk doğru zamanda size gelecek diyor. Doğru zamanda aklınızdaki insan size dönüş sağlayacak. Bu ayrılığın bir illüzyondan ibaret olduğunu unutmayın. Eş ruhlar yeniden bir araya gelecek. İyileşme söz konusu çünkü. Hayal et. Kendini ve sevdiğinin etrafında ışığın dolaştığını hayal et. Hisset. İşte o zaman, tam da şu anda ilişkin iyileşmeye başladı bile. Biz de şifa olsun diyoruz. Devam edelim. Ne kadar inkar etse de sizinle dengede olduğunu itiraf etmek zorunda kalacak ve aslında o zaman özgürleşmiş olacak, korkularını, bütün duygularını serbest bırakmış olacak. Ben yine de söylüyorum, Eylül ayı sizin için bir dönüm noktası olabilir. Bu ilişki için bir dönüm noktası olabilir. Peki gelelim mesajlarımıza.
Kendi iç sesinizi dinleyin. Biraz da dinlenin. Gerçekler gerçekten ortaya çıkacak zamanı bekliyorlar. Öngörünüzü, içgörünüzü kaybetmeyin. Siz zaten hissettiklerinizin doğru olduğunun farkındasınız ama sanki bir teyit bekliyorsunuz. Evet, sen gerçekten doğru hissediyorsun diyecek birisine bakıyorsunuz. Hiç gerek yok. Siz kendi iç sesinize güvenin, vesveselerden uzak durun yeter. Sabit fikirli olmayın. Şaman ruhuna kulak verdi de okluk kirpi çıktı. Diyor ki sana dostluğun önemini göstermeye geldim. Kendini savunmak için dikenlerini çıkarma artık. Güvendesin. O kadar çok güvensizlik işlemişsiniz ki kendi içinize. Karşı taraftan da o kadar çok güvenilmez davranışlar, sözler duymuşsunuz ki artık otomatik olarak kendinize bir savunma mekanizması oluşturmuşsunuz ve direkt saldırıya geçecek pozisyondasınız. Direkt kırıcı sözler söyleyebilecek pozisyondasınız. Buna hiç gerek yok. Açılımın en başından bu yana özetleyecek olursak şayet bu ilişkiyi, aklınızdaki insanın halletmesi gereken bazı sorunları var ve onları halledecek. Maske takıyor, gerçekleri sizden gizliyor. Gerçekten sizi bir aile kuracak kadar sevse dahi bunu maskeleyerek size söylemeye korkuyor. Öncelikle kendisine dönmesi lazım. Bunu öncelikle kendisine itiraf etmesi lazım. Ve bunu Eylül ayında yapacağını düşünüyorum ve samimi bir şekilde sizinle bir konuşma yapacak. Lütfen Güvende olduğunuzu bilin. Kendinizi savunmanıza gerek yok. Dinleyin, anlamaya çalışın. Nedenlerini, niçinlerini sorgulayın. Ondan sonra kendi kararınızı verin. Bu ilişki size ne katıyor? Gerçekten sizi mutlu edebilecek düzeyde mi? Gerçekten size değer veriyor mu? O konuşmada siz bunların hepsini anlayacaksınız. Ama önceliği kendinize verin. Hep söylüyorum, siz çok değerlisiniz. Lütfen kimsenin sizin değerinizden çalmasına müsaade etmeyin. Sizden istediğim, açılımı kapattıktan sonra aynanın karşısına geçin ve kendinizle konuşun. Sizi en çok ne mutlu eder? Ne olsa mutlu olursunuz? Müzik dinlemek mi? Kitap okumak mı? Doğa yürüyüşleri mi? Arkadaşlarla beraber, sevdiklerinizle beraber vakit geçirmek mi? Oturup yazmak mı? Hobileriniz neler? Kendinizi bir tanımaya çalışın. Kendinize bir bunları sorun. Ondan sonra kendinizle barışmaya başlayın. Bunu yapın ama olur mu? Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Dilerim aradığınız cevapları bulduğunuz bir açılım olmuştur. Ben sizi sevgiyle uğurluyorum. Siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.